İnmemiş testis çocuklarda çok sık karşılaşılan bir problem. Sizleri sıkmadan anlatabilmek için bu konuyu birkaç bölümde anlatmayı planladım. Çocuk cerrahının seyir defterinde bu bölümde inmemiş testisin ne olduğunu, neden olduğunu ve nasıl problemlere yol açabileceğini anlatacağım. İyi seyirler. Halk arasında inmemiş testis denilince testisin torbasının içerisinde yani skrotum içerisinde olmaması anlaşılıyor. Halbuki biz buna kriptorşidizm diyoruz. Yani testisin ilk dört aya kadar torbanın içerisine inmemesi. Kriptorşidizm terimi içerisinde inmemiş testisi, yok olmuş testisi, utangaç testisi, yukarı kaçan testisi ve ektopik testisi içeriyor. Ne demek bunlar? Yok olmuş testis yani absent veya vanishing testis, testisin gelişimi esnasında bebek anne karnındayken testis dönmesi gibi nedenlerle damarlarının zarar görmesi sonucu yok olmasına ya da çok küçücük bir hal almasına deniyor. İnmemiş testis, testisin doğal iniş sürecinde yolda kalması. Bu yol karın içerisinden geliyor, kasık kanalı içerisinden geçiyor ve torbanın dibine kadar sürüyor. Demek ki testis karnın içerisinde, kanalın içerisinde veya kanalın hemen çıkımında torbanın üst tarafında kalmış olabilir. Utangaç testis ya da asansör testisi biz retraktil testis diyoruz. Aslında bu normal bir inmiş testis. Erkeklerin karın kaslarının bir uzantısı torbalara kadar iniyor. Çok soğuk havalarda ya da bacak iç yüzüne dokunulduğunda testisin vücut tarafından yukarı çekilmesinin nedeni kremaster denilen bu kasın kasılması. Küçük çocuklarda kremaster refleksi çok aktif olduğunda bez değişimi esnasında soğuk havada soğuk elle dokunulduğunda testis yukarı kaçabiliyor. İşte testisin bazen aşağıda bazen yukarıda olmasına, bez açıldığında yukarıya kaçmasına halk arasında utangaç testis veya asansör testis deniliyor. Yukarı kaçan testis ise küçükken torba içerisinde yerleşmiş olan testisin çocuğun büyümesiyle aynı oranda uzayamayan kordonu veya diğer nedenlerle ilerideki yaşlarda torbanın içerisinde yer almaması, yani inmemiş testise dönüşmesi. Ektopik testis ise testisin aşağı iniş süreci içerisinde yolundan sapması, kanaldan çıktıktan sonra torbanın içerisine inmektense işte üst kasık bölgesi, femoral kanal, pubik kemiğin üstü, perine, hatta karşı tarafın torbasının içerisine yerleşmesi. Ama bu nadir, yani tüm inmemiş testislerin yüzde birinden az görülüyor. İyi de neden oluyor bunlar? Net olarak hala anlaşılmış değil. Bir sürü mekanik etkenler, hormonal faktörler suçlanıyor. Karın içi basında, basınçtaki değişiklikler size daha önceki seyirde anlattığım kasık fıtığı oluşumuna neden olan kanalın açık kalması, yani processus vaginalis'in kapanmaması, testisin inişinde kılavuzluk görevi yapan gubernakulumun bozulması ve bir sürü hormonal etkilerle testis torba içerisindeki pozisyonunu alamıyor.
Tüm yeni doğan bebeklerde yüzde iki ile yüzde beş gibi bir oranda inmemiş testis görülürken erken doğan prematürelerde daha iniş süreci tamamlanmamış olacağından beklenebileceği gibi yüzde otuz gibi bir oranda saptanabiliyor. Ama güzel haber şu ki bu süreç doğumdan sonra da devam ediyor ve bebekler bir yaşına geldiklerinde inmemiş testis oranı erişkinlerdeki ile aynı orana eşitleniyor. yüzde bir. Bu bahsettiğim oranların ülke bazında değişiklik gösterebilmesi, babada inmemiş testis varsa olasılığın artabilmesi ve anne karnındayken hormonal bozukluğa neden olabilecek böcek ilacı, dietilstilbestrol gibi ilaçlara maruz kalınmasıyla ilişkilendirilmesi genetik ve çevresel faktörleri ön planda düşündürüyor. Kriptorşidizm aslında tek başına rastlanılan bir problem. Ama özellikle çift taraflıysa bazı endokrin bozukluklar, genetik sendromlar ve morfolojik anormallikler de beraber olabiliyor. Hepsinin adını şimdi burada sayıp dikkatinizi dağıtmanın hiçbir anlamı yok. Ama tekrar ediyorum, özellikle çift taraflıysa uyanık olmak lazım. Yaklaşık yüzde on inmemiş testisi çocukta da çift taraflı olabiliyor. Testis yerinde olmazsa ne olur? Yok olmuş veya utangaç testis değil, gerçek inmemiş testis varsa bir. Biraz önce söylemiştim. Neredeyse yüzde doksanında processus vaginalis açık, yani kasık fıtığı eşlik edebilir. iki. Henüz e, torbasına inmemiş testis henüz tespitlenemediği için kendi çevresinde dönebilir. Yani torsiyon oluşabilir. Kanlanması bozularak yok olabilir. Bu durum inmemiş testisi olan çocuklarda olmayanlara göre neredeyse on kat daha fazla görülebiliyor. üç. İnmemiş kanal içerisinde kalmış testis travmayla karşılaştığında arkadaki kemik önünde çok rahat ezilebilir. Yani travmaya maruziyet de daha hassas. dört. İnmemiş testis hikayesi olan erişkinlerde sperm sayılarında, kalitelerinde ve üreme potansiyellerinde düşüklük olduğunu biliyoruz. beş. İnmemiş testisi olan erkeklerde normal topluma göre testis kanseri görülme riski daha yüksek. Korkmanıza gerek yok. Bu yükseklik hiçbir zaman bir prostat kanseri veya akciğer kanseri seviyesine ulaşmıyor. Ancak normalin üzerinde. Net hesaplamak zor ama işte üç ile on kat arasında artıştan bahsediliyor. Erken ameliyat olanlarda geç ameliyat olanlara göre daha az kanser görülmekle beraber bu oran normal toplum seviyesine inmiyor maalesef. Bir de psikolojik olarak erkeklerin torbalarının içerisinin boş olmasından hoşlanmayacaklarını kabul edebiliriz. Sonuçta biz inmemiş testisli çocukları önce iyice bir değerlendirip sonra ameliyat ediyoruz. Nasıl ve ne zaman mı? Gelecek seyirde devam edeceğim. Mutlu kalın.